Herkese merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Bugün sizlerle Minecraft Turf Wars oynuyoruz ya da mini game diyeyim. Yanımda Panic Gaming T R'den Alp var. Kanka ne yapıyorsun?
İyiyiz.
Ay güzel.
Öyle.
elli F P S sabit alıyorum da. Kötü. Acayip kötü. Niye elli yani? Niye elli? Niye? Alamıyor mu üç yüz dört yüz? Eski bir eski bilgisayarın ayarlarını merak ediyorum.
Ya bu kardeş ne yapmaya çalışıyor? Gider misin? Canım benim.
Arkadaşlar e, elli aboneyiz hala. Adamsınız çünkü. Yani olmamız normal. Abi ultralar ne yapıyor? Gel hele gel. Oo, hacker abi. Benim ünlü söz hacker.
Ne yapıyor abi bu? Adam.
Abi ben niye kaynak paketi açmadım diye hala merak ediyorum. Gel hele gel. Gel. Senin sonun ben olacağım.
Bu benim arkamdaki gerizekalı benim yünleri ateş ediyor. Ateş etme.
Herif kilavra açmış abi, çok rahat. Abi herif çok güzel kilavra açmış.
Aha verdik oyunu.
Herif güzel kilavra ha. Ha biri kesti, helal kim kestiyse. Ve arkadaşlar şuradan kendimin değil Hawaii'nin pekini kullanıyorum. Arkadaşlar güzel bir pek yani. Daha biraz daha iyi F P S oluyor. Ananı bacını. Kırını. Ah. Yes man motherfucker. Böyle
Oğlum hiç ölmedim lan.
helal adamsın. Kanka çık kanka.
Bayağı kişi kestim ha.
Of, kesiyorum herifi. Şu herif hacker kanka. Şöyle çok güzel kilavrası var ya, ben bilmiyorum.
Vurdum lan.
Helal kanka.
Oh shit. Kaç kişi kestim? Uhu.
D J Hacker yazacaksın aslında var ya. Oğlum bu peki çok seviyorum ben ha.
İlk defa bu kadar iyi oynuyorum bu.
Az çekti. Ama kastırıyor biraz. Yok lan. Default kanka. Default mudur nedir artık diyemiyorum ben.
Gel şu tarafı savunalım abi. Şuradan sur çekelim.
Öyle. Arkadaşlar iki el atacağız. on beş dakika sürüyor zaten.
Bak inadına önümüze diziyorlar.
Of. Of. ikide iki gidiyor. Abin ikide iki gidiyor. üç oldu. dört oldu.
Abi girmişler, içeri girmişler.
beş oldu.
İlk defa öldüm lan.
Ananı. Evet okum yok kanka.
Bana da oluyor, gelmiyor bile ya.
Arkadaşlar neden Resource Pack var? Çünkü ad-, siz adamsınız.
İşlerim yüzünden <laughs> falan.
Şöyle. Çünkü kanka bu biraz daha F P S saldırıyor bana.
Ben de default kullanıyorum abi. Default ama şey. Yani kılıç vermiyor işte.
Az siktir ya, herif önümde.
Oğlum ağır ezdiler şu an var ya.
G G'yiz kanka, G G. Gel hele sen gel. A, ananı.
Allah içeri girdi.
As. Herifteki kilavra yakıyor yemin ediyorum ya.
Abi.
Abi herifteki kilavraya bak ya. Vursana kanka şunu.
Bitti bitti.
O zaman bir el daha atayım.
Kaç kilo almışım çok merak ettim.
Resource Pack at. Kanka yine mavide olalım. Resource Pack yine aynı kalsın.
<laughs>
Biraz kastım lan.
on üç kilo almışım. Adam bana hack diyor abi.
G G Hex güzel. Mavi kanka yine mavi mavi.
Abi adam P G hack diyor.
Olsun. Kanka kaç kill aldın ha?
on üç.
Oo ben mavideyim kanka, sen mavide misin?
Aynen mavi değil abi.
Ben şu kitimi seçeyim de kilavrayla millete dalayım. Arkadaşlar mouse'umu ay konuşamadım. What the fuck? Niye çalışmıyor lan? Aha bittiniz oğlum.
Aa hack bizde oley.
Mouse'umu değiştirdim arkadaşlar, söyleyeyim. Eskisini biliyorsunuz ve kon Abi zoom nasıl bu ya?
Kanka haberin olsun ben sürekli sola gidiyorum. Hani sol tarafa çiziyorum.
Kanka ben neden bu kadar kötü F P S alıyormuşum biliyor musun?
Neden?
Ee, Resource Pack'e geçiyorsun ya.
Fraps'tan mı? Ee,
Şey oluyor kanka sen söyle. Ee,
kasıyor.
e, zoom'u kapatıyor. Başlamadı lan bir on üç saniye diyor.
Oğlum ne biçim?
Ha gel hele gel, başladı mı? Yani eski masumdayım, masumdayım. Uf, şu herif beni vuracaktı var ya, son anda kaçtı. Evet.
Abi adamın ismi anam yani. Aha Naruto yetmiş dört üç aradığımız
Aradığınız kişiye şu anda ulaşalım. Lütfen daha sonra tekrar.
yetenek. Lütfen. Şu an kimseyi vuramadım abi. Ağır lavım şu an. Demirci abi.
Ağır hacker var kanka.
Abi bu map'i hiç sevmiyorum ben ya.
Hack kullanmalarının amacını bilmiyorum. Arkadaşlar ben de hack kullanıyorum bazen. Yalan yok. Ama şey çok kullanmıyorum yani. Yalan yok değil aslında.
Rahman diyor. Uf ne vurdum be.
Kafamı vurdu ya. Abi bu elde ben fidliyorum.
Kanka bir tane oyun varmış. Oha, adam blok koyarken vurdu beni. Helal olsun. Kanka bir tane e, kilik maraton diye bir şey varmış.
Abi adam ok çekip koşuyor.
Koşar oğlum. Hacker dolu amına.
Abi adam oha.
Öyle bir şey kanka, öyle bir şey varmış. E, kaç otuz saniye mi otuz iki saniye mi ne süre veriyor sana.
Ee,
E, kaç e, tam on yüz yirmi yüz kırk klik yaptım böyle.
hadi. Ha şey mi? Tamam ben de dün yaptım da yüz on iki yapabildim ama böyle kaldı.
Kanka benim mouse'u bir ara gösteririm sana. Açarım kamera. Bullet time mı?
Hı hı.
Seni vuracağım oğlum, ben kafaya koydum.
Oğlum şu surları böyle yapıyorsunuz da.
Senin ananı. Gel gel hele gel. Particle çıkıyor lan. Allah vuracak beni. Oha ya. Bir görüş açıklığını biraz açayım ya. Arkadaşlar ben böyle vurmayı kimden öğrendim? Bir tane arkadaşlarım var ya. İyi vuramıyordum o zaman. Hatta P V P denen bir şey yoktu bende.
Ah, Kenan komutanım.
Hala da yok da. Sen hackersın abi. Hacker, hacker dolu kanka diğer takım.
O böyle hack görünmedi.
Çünkü herif hep buraya ö Neyse videoyu izlersin zaten kanka, görürsün. Arkadaşlar işte Survivor serisi bitti zaten, biliyorsunuz size neden bittiğini. Söylemiştim galiba.
Of. Of.
Arkadaşlar ee, bir şeyler hani böyle cızırtılı sesler çıkıyor ya arkadaşlar. Onun gidermesi için yani şey gerekiyor, siz söyleyin. Neydi lan? Oha! Kastı bir dakika. Ee, neydi lan o? Kulaklık gerekiyor arkadaşlar. Benimkileri
Abi hack. Abi bizim takımda bir hack var, anlatamam ya. Adam bana bakarak öbür tarafa yürüyor. Yani kilara arar adam da dedim.
hadi lan vuramadım. Gel hele gel. Gel hele gel. Gel hele gel. Of ya. Oğlum ya. Ya kan yok ya. Reserve pack kalsın.
Wait time.
Arkadaşlar işte onun için de şey gerekiyor yani kulaklık, mikrofon. PayPal'dan bağış yaparsanız çok tatlı güzel olur diyorum.
Arkadaşlar siz bize like atarak e, biz para kazanmıyoruz. E, bir tane çocuk yazmış bana. Diyor ki abi size like atıyoruz ama siz e, yüz bin do ay, dolar e, kaç lan beş yüz dolar kazanıyorsunuz diye. Arkadaşlar siz like atarak bizim emeğimize saygı gösteriyorsunuz yani. E, nasıl diyeyim? Şey mesela like atarak değil arkadaşlar, hani e, videonun aşağısında bir tane küçük reklam çıkıyor ya, ona bastığınızda bize gelen bir miktar var arkadaşlar. Mesela on kuruştur, yirmi kuruştur, on liradır dolar olarak.
sıfır sıfır nokta bir.
Mesela arkadaşlar ben belki ekran, yani ekran diyorum, şey yaparım. Ee, bir el daha atıyoruz kanka.
Okey.
Bu eli de def şey atacağım normal. Arkadaşlar mesela şeydir. Neydi lan?
Lag mı oldu?
Bir dakika, bir şey dedi lan o herif. Hım. O lan bana mı hack diyorsun lan? Bir dakika, anlamadım herifin dediğini. Ultra V I P bana demiş ki hım hack Bence Kanada diye lol misi so close. Artık ne?
on dört kilo almışım.
Oğlum niye kat?
Mavi misin kırmızı mısın? Aa, kırmızı mı? Mavi.
Mavi mavi maviyim ben.
Okey.
Sen de mavisin. Arkadaşlar işte öyle. Yani ona tıklıyorsunuz, o kadar dolar ge- olarak geliyor. Belki şey yaparım, sen söyle. Oğlum nasıl diyecektim lan?
İden, aa, hack hala burada ama gider misin artık? Oha! Aa, oğlum adam duvara tırmandı.
Tırmanı.
Şu bak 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 şu maviliği izle bak. Hack bu.
Allah belanı kasıyor lan. Oğlum var ya, videoları sırf bunun için çekemiyorum bazen. Yani diyor ki şöyle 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 şöyle. Hepsini kapat amına. Of of. Oğlum on altı F P S ne ya? Video çekiyorum lan şu an. Oğlum böyle ben oynamam lan kasa kasa. Video ayarlarına gel lan. Şuradan bir dakika. Şunu bir resetlesene. İşte arkadaşlar o kadar bir para geliyor yani, paradan para olsa yani. Yani ben beğenmiyorum bu kadar para. Lan evet lan reset. Evet. Oha.
Ne oldu?
Küfür edecekler bana.
Ne oldu lan?
Çok pis küfür edecekler. Arkadaşlar şu an ne yaptım ben de bilmiyorum. Ama merak etmeyin, hemen düzelteceğim.
dört F P S oynuyorum. Ne? Lan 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 bir F P S mi? Oha. Lan. Oğlum önümde duruyorsun, bilgisayar kasıyor.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Oğlum ne gerçek, kapalı amına koyayım. Kapalı. Yeniden bu amına koyduğumun şeyi oldu ya.
Kapattın mı?
Oo. Arkadaşlar hiç kusura bakmayın. Ben bu videonun sonuna geliyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Görüşürüz.